Merhaba engelsiz düşünen arkadaşlar. Haziran ayı ÖTV muaf araç alım rehberi videolarının ilki en düşük, en baz model araçların listesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz bu videomuzun amacı en düşük maliyetle ÖTV muafiyetinde alabileceğimiz araçları incelemek, fiyatlarına bakmak, araçlar hakkında bir önceki aydan bu aya ne kadar fiyat artışı veya azalışı olmuş bunları analiz etmek. Bu videomuzun amacı bu. Şimdi arkadaşlar videomuza geçiyoruz. Haziran ayı için en düşük alabileceğimiz araçları sizler için hazırladım, inceledim. Listemize geçiyoruz. Şimdi listemize bu ay yeni katılan bir aracımız var. Renault Taliant. Taliant'ın Joy 1.0 SCE 65 beygirlik manuel vites versiyonu fiyatı 185.900 TL'ye satılıyor arkadaşlar. Haziran ayı itibariyle engelli indirimli fiyatı 123.900 TL'ye geliyor Taliant'ın. Arkadaşlar Taliant noktasında biraz bence yani rakiplerine baktığımız zaman fiyat bandı olarak biraz yukarıda konumlanıyor. Baz paketlerde en büyük rakibi Egea. Egea tabii ki daha az fiyatı var. Tabii ki o da zamlandı ama bu aracın lansman fiyatı işte Mayıs ayının sonunda çıktı bu araç zaten. Bir 15-20 gün önce 167 bin küsür liraya lansman fiyatı vardı ama şu anda 185.900 lira baz paketinin en boşunun manuelinin fiyatı arkadaşlar. Renault Taliant'ın. Şimdi devam ediyorum listemize. Listemizin bir diğer ismi ise Sandero. Arkadaşlar Dacia Sandero'nun Comfort 1.0 SCE yine 65 beygirlik versiyonunun liste fiyatı 164.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 106.600 liraya denk geliyor. Bu aracımızın fiyatı 4900 TL bir önceki aya göre artmış durumda ve bu artış biz engellilere 3300 lira olarak yansıyor arkadaşlar ÖTV muafiyetine. Şimdi listemize Volkswagen Polo ile devam ediyoruz. Polo 1.0 80 beygirlik manuel Trendline versiyonu ile listemizde fiyatı 216.200 TL iken engelli indirimli fiyatı 144.200 TL'ye sahip olunabiliyor. Bu aracımızın da fiyatı bir önceki aya göre 8.900 TL artmış ve bu artış biz engellilere 5.900 TL olarak yansımış durumda arkadaşlar. Kısa not olarak da şunu belirteyim. 7.000 lira fark vererek bu aracın Comfortline DSG vites versiyonuna sahip olabilirsiniz. Şimdi listemize devam ediyorum. Listemizin bir diğer aracı C3 1.2 Feel versiyonu arkadaşlar, PureTech motoru ve 5 ileri manuel şanzımanıyla listemizde fiyatı 180.000 TL iken engelli indirimli fiyatı 120.000 liraya sahip olunabiliyor. Bu aracımızın da fiyatı bir önceki aya göre 13.000 TL artmış durumda ve bu artış biz engellilere 7.000 lira olarak yansıyor. Bu aracın da otomatik versiyonunu ve Feel Bold paketini almak isterseniz 22.000 TL fark ödemek durumundasınız C3 için arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum listemize. Yine Dacia'nın Sandero ile benzer olan Stepway modeli var arkadaşlar listemizde. Bu aracın da fiyatı 200.000 TL iken engelli indirimli fiyatı 133.000 liraya denk geliyor. Bu aracın fiyatı 11.000 TL artmış durumda ve bu artış biz engellilere 7.000 lira olarak yansıyor. 3.000 lira fark ile bu aracın otomatik versiyonuna sahip olabilirsiniz ki ben bunu öneririm size arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum listemize. Evet, en çok sorulan, en bas paket, en ucuz araba Fiat Egea arkadaşlar. Fiat Egea Sedan Easy paket 1.4 Fire 95 beygirlik motoru ile listemizde. Kampanyalı fiyatı 157.900 TL iken engelli indirimi fiyatı 105.000 liraya denk geliyor. Bu aracın fiyatı bir önceki aya göre 11.000 lira artmış durumda ve bu artış biz engellilere 7.000 lira olarak yansıyor arkadaşlar. Fiat Egea'da da durum böyle. Şimdi devam ediyorum listemize. Ford Fiesta arkadaşlar, Ford Fiesta'nın listesi henüz güncellenmemiş. Ben videoyu çekerken 2 Haziran itibariyle henüz güncellenmemişti. Bu aracın bir önceki ay fiyatını sizlerle paylaşacağım. Ortalama olarak bunda da 5.000 lira 10.000 lira arasında bir fiyat artışı ben bekliyorum. Yani benim öngörüm o şekilde. Siz de videoyu izledikten sonra veya bu araçla ilgileniyorsanız Ford'un sitesinden gelip fiyat listesini tekrar kontrol ediniz. Bu aracın Mayıs ayı için fiyat listesi 203.500 lirayken engelli indirimli fiyatı 135.600 lira. Bu aracın Style paketi ve otomatik 100 beygirlik versiyonu olduğunu da belirtmek isterim sizlere arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum listemize. Hyundai i10.
i10'da arkadaşlar bu aracımızın da fiyat listesi henüz açıklanmadı. Hyundai fiyatlarını hala güncellemekte. Bunun da Mayıs ayı fiyatlarını sizlerle paylaşacağım. Sizler eğer ki bu araçla ilgileniyorsanız tekrardan Hyundai sitesinden fiyat listesini kontrol etmelisiniz. Liste fiyatı Hyundai i10 1.0 MPI 5 ileri düz vitesinin jump versiyonu arkadaşlar. Liste fiyatı 154.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 103.200 TL'ye sahip olunabiliyor. Arkadaşlar bu tabii ki Mayıs ayının fiyatı diyorum. Şimdi devam ediyorum. Kia Picanto. Evet arkadaşlar, Kia Picanto 1.0 litrelik 67 beygirlik fuel benzinli otomatik vites şanzımanıyla listemizde. Bu aracın fiyatı 170.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 113.900 TL'ye denk geliyor. Bu aracın da fiyatı 5.000 lira artmış ve bu artış biz engellilere 3.300 TL olarak yansımış durumda arkadaşlar. Şimdi listemize devam ediyorum. Bir diğer aracımız Mitsubishi Space Star. 1.2 Intense CVT otomatik vites şanzımanıyla listemizde. Fiyatı 189.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 126.600 liraya denk geliyor. Bu aracımızın da fiyatı bir önceki aya göre 7.000 lira artmış durumda ve bu artış biz engellilere 5.000 lira olarak yansıyor arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Bir diğer aracımız Nissan Micra. Nissan Micra 1.0 düz vites Visia versiyonu ile listemizde. Kampanyalı fiyatı 208.400 lira iken engelli indirimli fiyatı 139.000 liraya denk geliyor. Bu aracın bir önceki aya göre fiyatı 4.000 lira artmış durumda ve biz engellilere bu artış 3.000 olarak yansımakta. Eğer bu aracın otomatik versiyonunu almak isterseniz 9.000 lira fark ödemelisiniz arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Şimdi devam ediyorum listemize. Evet, listemizde bir diğer aracımız Opel Corsa 1.2 Essential benzinli 75 beygirlik manuel vites araç arkadaşlar. Bu aracın fiyatı 181.400 lira iken engelli indirimli fiyatı 120.900 liraya denk geliyor. Bu aracın fiyatı bir önceki aya göre 4500 TL artmış ve bu artış biz engellilere 3000 lira olarak yansımış durumda. Arkadaşlar bu aracın otomatik ve elegans paketini almak isterseniz 14.300 lira fark ödemek durumundasınız. Bunu da buradan belirteyim. Şimdi devam ediyorum. Bir diğer aracımız Peugeot.
Peugeot 208 Active 1.2 PureTech 75 beygirlik manuel vitesiyle listemizde. Bu aracın fiyatı 189.000 TL iken engelli indirimli fiyatı 126.000 liraya geliyor arkadaşlar. Bu aracın fiyatı bir önceki aya göre değişmemiş. Yine aynı kalmış arkadaşlar. Burada Peugeot'u kutlamak lazım. Herkes zam yaparken fiyatını aynı tutmuş. Arkadaşlar bu aracın otomatik vitesine sahip olmak isterseniz Prime paket ile birlikte 28.000 lira fark ödemek durumundasınız. Şimdi devam edelim. Bir diğer aracımız Renault Clio. Renault Clio Joy 1.0 SCE 65 beygirlik versiyonu, liste fiyatı 177.900 TL, engelli indirimli fiyatı 118.600 TL'ye denk geliyor. Bu aracın fiyatı bir önceki aya göre 12.900 TL artmış ve bu artış biz engellilere 8.600 lira olarak yansımakta arkadaşlar. Bu aracın otomatik versiyonunu almak isterseniz 23.000 lira fark ödemek durumundasınız arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum listemize. Listemizin bir diğer aracı Ibiza. Seat Ibiza 1.0 Evo 80 beygirlik Style paketiyle listemizde. Arkadaşlar bu aracımız geçen ay çok güzel kampanyası vardı. 159.000 liraydı ama bu ay bu kampanya bitmiş durumda ve gördüğünüz gibi fiyatı 17.000 lira arttı. Liste fiyatı 177.000 lira iken engelli indirimli fiyatı 118.000 liraya denk geliyor. Bu aracın fiyatı bir önceki aya göre az önce söylediğim gibi 17.000 lira artmış durumda ve bu artış biz engellilere 5.000 lira olarak yansımış. 25.000 lira fark ile ETSI motor ve DSG otomatik vites versiyonuna sahip olabilirsiniz Ibiza'nın arkadaşlar. Şimdi son aracımıza geçiyorum. Son aracımız Skoda Fabia 1.0 TSI 95 beygirlik DSG Premium versiyonu. Liste fiyatı 208.900 TL iken engelli indirimli fiyatı 139.000 liraya denk geliyor. Bu aracımızın bir önceki aya göre fiyatı 3500 lira artmış durumda ve bu artış biz engellilere 2000 lira olarak yansıyor arkadaşlar. Şimdi videonun sonuna gelirken arkadaşlar size bazı şeyler söyleyeceğim.
Şimdi bu araçları paylaşmamızın sebebi arkadaşlar, herkes parasına göre araç arıyor. Tabii ki baz versiyon araç arayan da var, orta paket araç arayan da var, en üst segment araç arayan da var. Biliyorsunuz 3 seriyi de her ay yapıyorum. Ama bu videonun altına genelde işte abi hep küçük arabalar, hatchback arabalar, engellinin ne işi olur böyle arabalarla falan gibi yorumlar geliyor. Arkadaşlar emin olun bu araçları da isteyen, soran, mesela bana gelen mesajların yarısından çoğu Fiat Egea, ondan sonra Seat Ibiza, bu araçları soruyor arkadaşlar. Yani herkes bütçesine göre araç alıyor. O yüzden listemizde bu araçlara yer veriyoruz. En baz, en ucuz araçlar bunlar. Bir de şöyle söylüyorsunuz, ona da bir ufak bir açıklık getireyim arkadaşlar. İşte abi hep manuel versiyonlarını, en baz paketlerini seçmişsin falan. Zaten otomatiklerini çoğunun fiyat farkını size açıklıyorum. Ama videonun içeriğinin başlığının amacı da bu ya arkadaşlar. Yani şu en düşük fiyatlı araçları inceliyoruz. ÖTV muafiyetiyle alınabilecek. Tabii ki üst paketleri, otomatik versiyonları alınabilir. Değişik opsiyonlar ekletilebilir. Bunlar olabilecek şeyler ama biz dediğim gibi en baz, en düşük fiyatlı araçları inceliyoruz. Bir diğer husus da bu araçlara kredi çıkıyor mu gibi bir soru geliyor arkadaşlar bana sürekli olarak. Şöyle bir durum var. Kredi, ben her seferinde söylüyorum. Burada da ufak bir hatırlatayım size dedim. Rapor sahibinin kredi kurumuyla arasındaki olan ilişkiye bağlı arkadaşlar. Eğer kredi puanı düzgünse, ödemeleri güzelse, bankayla ilişkisi varsa kredi çıkabilir, kredi kullanabilir. Bayilerin kampanyalarından da yararlanabilir. Bunu bayilerle bizzat gittiğinizde konuşun diyorum. Lafı daha fazla uzatmadan beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biliyorum biraz uzadı ama şunu da söylemek istiyorum. Videoları beğeniyorsanız ve videolarımızı diğer arkadaşlarımıza, diğer engellere ulaştırmak istiyorsanız beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın diyorum. Tekrar hoşça kalın.